Mutlu akşamlar arkadaşlar.
Alo.
Biz yine iş peşindeyiz.
Ben seni aradım bakmadım.
Ama nasıl yer arkadaşlar? Tam bana göre bir yer. Değil mi? Sesim hala düzelmedi. Eşimle falan geldik. Bakalım. Burası mı orası? Ha burası. Haydi.
Geliyoruz. Haydi haydi.
İnternet çekiyor değil mi burada?
Giriş çekmiyor sadece. Giriş çekiyor.
Ha iyi. O kadar iyi. Ay arkadaşlar diken uçlarına bakın. Burnumun dibinde olacak inşallah. Ay çok güzel değil mi Saliha?
Evet, çok güzel valla.
Vallahi ay.
Ana meyvelere baksana.
Evet her meyve varmış.
Hep meyve ağaçları.
Ay sesim ne kötü ya. Evet arkadaşlar. Nasıl beğendiniz mi? Yavuz.
Yavuz'um.
<laughs> Yavuz.
Anneciğim.
Ay çok güzel ya. Hı. Harika. Bezelyelere bakın. Hı. Heh. Ay çok güzel. Vallahi. Bakın bezelyeler dökmüş. Heh. Hı. Aa, bak aşkım kollarını açmış beni bekliyor. <laughs> Ay çok harika.
Çabuk, çabuk gel.
Heh.
Gel.
Hı.
Çabuk gel. Bak insan var.
Şey muşmula, armut. Oh. Harika harika. Müthiş. Çok güzel. Kuş sesleri. Bu kuş seslerini dinleyeceğiz inşallah sabahları. Ay müthiş bayıldım buraya. Heh, bakın taze soğanlar. Her şey harika. Evi görmeyin. Sürpriz. Birazdan göstereceğim.
Anneanne internetim.
Bol bol yorumları yazın.
Anneanne.
Hı.
Anneanne.
Bakın diken uçlarına. Hey yavrum.
İnternetim çekiyor mu?
Evet çekiyor aşkım. Bir ev daha baktık arkadaşlar.
O zaman
Mahalleye bir girdim, internet hiç çekmiyor. Vazgeçtim. Kaporayı da yollamıştım 5000 lira.
o sallanıyor.
Ay bakın armutlar falan. Ay ne kadar güzel.
Hani almış?
Nar ağacı.
Hani almış?
Kiraz ağacı. Hı. Hı. Müthiş. Harika.
Coğrafya süper. Tahmin edin burası nere? Ay vallahi o kadar güzel ki.
Aa, elik vardı.
Allah'ım cennete düştüm yemin ederim.
Elik var sana. Elik var.
Yemin ederim cennete düştüm. Ama kiralar çok can yakıyor. De pazarlık yapıyoruz çatır çatır. Bakalım. Ay yavrularım, rahat etsin yavrularım.
Var.
Çok güzel vallahi.
Her şey böyle. Musluklarım var bahçenin her köşesinde.
Çok güzel, çok güzel.
Bahçe geniş.
Hem güneş vuruyor.
Evet aşkım bahçe gel.
503 metrekare burası toplam.
Ay çok güzel ya.
Şey anten var ha. Yani uydu anteni kurulu hazır.
Teliz, ha tamam.
Şeyiniz yok yani bunu
Çok güzel.
Her şey güzel, şimdi kiraya gel, <laughs> kira işini halledelim.
geldiği zaman
Saliha, <laughs> Salih anneyi getirdim.
Orta yol bulunur ya. Yani mallarım vardı ama pandemi beni neredeyse bitirdi.
<laughs> Ha.
Bana geri geldi. Mahkemeye bağlı yaşadım.
Hı. Bak satarım meyveleri ama öyle yok.
Yemek. Ya ama yok, satma yok.
Sana satacağım sana.
Ha.
<laughs>
Allah.
Ha.
Şunlar bak.
Hı.
Buna alporuları var ya.
Tamam.
Bunları geçen seneki kiracım dikti ya.
Ha. Ay çok güzel ya.
Bak bir sürü.
Evet. Ama yanlış yere dikmiş. Bunlar kenara dikilir. İşte.
Bahçe onun ya. Buraya eşim bir şey demedim.
Ha.
Nereye gelsene.
Evet.
Bak buraya soğanlar dikti.
Aynen. Ha gördüm gördüm. Baktım.
Bak bunları alıp yiyebilirsiniz ablama.
Ha tamam.
Buraya hepsinden alın yiyin.
Tamam.
Yani alın yani sizin burası.
Çok güzel. Tamam.
Bak burada çilekler var, orada çilekler var, bahçelerde her taraf çilek.
Evet. Çok güzel. Sulama sistemi var arkadaşlar. Harika. Döküyor çileklerde.
Burada böğürtlen var ablam.
He.
O da olacak inşallah.
Evet inşallah.
Tabii erişte çok var bu sene. Bu çok.
Şeyin yok ama dikkat ettim asma yaprağı.
Asman var olmaz mı? Orada arkada.
Var mı? Ha, süper.
Ha.
Küçük mü büyük mü?
O gene yani
Ha tamam.
küçük derken meyve vermeye başladı.
Ha tamam. Yap.
Ama siyah kokulu üzüm.
Ha yap. Tamam o güzel işte. Yaprağı güzel oluyor onun.
Bak görüyor musun? Bak sulamalarımı görüyor musun?
Pırasa da var. Evet çok güzel. Müthiş. Aha Yavuz'a top da top delisi Yavuz. Hı.
Aa bak asmam burada da işte dedim ya.
Ha.
Biraz şey olunca bak.
Ha.
İncir çok güzel bir incir olur bunun.
Tamam çok öyle mi?
Of.
Oo süper. İncirimiz de var.
Çok güzel incir olur. Bak muz ağacından var.
Harika ya. Aa çok güzel.
Muz ağacı da var.
Çok ha bayağı büyük.
Evet. Bunlar ama olmuyorlar yani.
Ama yanlış yere dikilmiş.
Bunları ben diktim ama süslü, selvi gibi böyle palmiye ağacı gibi oluyor.
Ha. Ha. Evet şey sıcak iklimi seviyor herhalde o. Ne bileyim ya da soğuk. Muz hangi iklimde oluyor?
Onlar kurudu mu? Tohum ben bıraktım lahanaları.
Ay
Onlar hep toplanır alınır. Eğer ben yoksam sen onları şey yap.
bende var var bende. Tamam.
Bir poşetle Allah izin ederse tekrar ekilir.
Tamam. İnşallah. Çok güzel ya.
Çocuklar burada var ya öyle bir özgür.
Heh.
Öyle abi.
Ay çocuklar özgür oynayacak.
Bahçeye iniyorlar, yürüyüş yapıyorlar.
Öyle yaramaz çocuk değiller zaten.
Çok güzel.
Yok ben işte kediririm böyle çocukları.
Ay çok güzel arkadaşlar.
Buralarda koşayla, oynayla, dolay, tabii iniyorlar,
Sal bahçe.
Harika.
dolanıp geliyorlar.
Ay.
Ya bir burayı koy. En güzel yerinde yapıyor.
Bak arkadaşlar şimdi ben buraya ekip dikeceğim.
İstanbul'un en güzel yerinde yapıyor.
Böyle bir yaprak bile bedava yok.
Orada fasulye sırıkları da var abla.
Ha, hakkımı alacağım.
Bak karşıda fasulye dikersen sırıkların daha güzel.
Ona göre. Ha, haksız mıyım? Emek vereceğim da bak.
Güzel ya.
Çeşme suyu. Çok güzel. Ben çok beğendim. Bayıldım. Ev sahipleri de iyiler. Bakın. Allah. Harika harika.
Adamlar ben bir kapıyı servisini yapıyor.
Harika vallahi.
Kendi işini yapıyor.
Hı.
Oranın servisini yapıyor. Şefiyle böyle oturuşumuz var.
Harika.
Ahbaplığımız var.
Ben 28 senedir Azerbaycan'da çalışıyorum.
Ay doğa müthiş.
10-15 senedir de benim ayağım var.
Aman Allah'ım.
Onların taşeronuyum.
Hı.
Eşyaları kursun.
Tamam.
O soba yakacağım diye.
Ha, yaksın daha iyi.
Aha.
Kuzina.
Of on numara ya. Burası var ya.
Ha, aynen.
O zaman o şeyi açacaksın diyelim o.
Ha, ev
Açar. Bana orada
He.
şey de mi var?
2 dakikalık iş ya.
Kamera da var herhalde.
Onlar
Bunları ben taktım.
Çok güzel.
Ama
Ay çok güzel vallahi.
kedimiz var, köpekler var. Burada bir tane bak köpeğimiz var.
Hı.
Prensesimiz, prens mi, prenses mi değil.
Buraya şey bahçe kapısını kapatınca köpek falan giremiyor herhalde.
Giremez.
Ha tamam süper.
Giremez. Bu bak buralara domuz giriyordu.
zaten açık bırakırsan girerler.
Ben bunların altını var ya bak altını
Aa, ha,
Sakın bir yere giderken muhakkak.
komple şey yaptım ki hayatta hiçbir kazıyıp da giremez altından telim.
ha, aa, iyi sağlam yaptın.
Yani buraya hiç kimse giremez.
Tamam. Çok güzel.
Evet, Hobbit de çıkamaz.
O konuda çok. Heh.
Evet.
Çok giremez, çıkamaz buraya.
Çok güzel ya.
Üstünde hem tikenli tel var onda.
Harika vallahi.
Yani olay bu.
Tamam abicim. Semiha Sultan.
Efendim canım.
Benim vakit geliyor.
Ben buradan zaten kolay kolay çıkmam.
Çünkü depozit senin paran. Ama yarın evimde bir şey
Bana da versin söylüyor.
He,
sen mümkünse buraya.
tamam. Aynı.
Ama bu tarafa da yaparsan bak komşu rahatsız olur.
Evet aynı.
Yani o zaman der sana ki buraya yapma.
Yok yapmam oraya.
İlyas.
Ha, tamam çatı göründü zaten.
Aynı.
Ha.
Burası zaten buralar hep
Burası böyle ama
Bahçeye dökme, tamam mı bebeğim?
villaydı abi. Buraya apartman yok.
burası böyle ama
Ne
Bahçeye dökme.
arkadaşlar
güzel.
Buraya hep villa. Hep buraya iki kat
şehir yani
Vallahi ne güzel.
yapacaklar.
Yok, dökme bahçeye
burası.
İki kat yapacaklar.
gel.
Emniyet müdürlüğü, okul falan hep burada.
Şuraya binalar dikilse var ya bu yapı bozulur zaten. Bu doğa bozulur.
Ama bahçeyi yapacak birisi olacak.
Nereye istersen tut. Ve yaparsa atarını orada ne var ya?
Ne yaparsa.
Sanki kamyon
<laughs>
Taş da şey ya.
gidiyor ya, uşak oynuyor ya. Oğlum istediğin yere tök serbest.
Gübre olur çalı. Ha, çakılmış ya, dökme dökme aşkım.
Öyle döker.
Çakılmış hakikaten. Çok güzel ya.
Bir tane kedi koyduydum var.
Tamam. Sözleşme yapıyoruz şimdi. Heh.
Peki perdelerimi bırakayım mı sana?
Vallahi şimdilik bırak. Ben alırsam tamam tamam.
Şimdi de kullanmak istiyorsan ben almayacağım onları. Bunlar ikilidir. Hem güneşliği var hem şeyi.
Ha ha evet evet onları bırakacağım.
Hem de yatak odasında var.
Tamam
Diğer burayla öbür odaya alacağım sadece.
tamam tamam.
Her ikiniz için de hayırlı olsun.
Sağ ol canım. Hı.
Mutfak şeylerine yapışkan yapıştırmışlar ama Hı?
Sen beğendin mi aşkım?
Mutfak şeylerine yapışkan
Ben mi?
Ha.
yapıştırmışlar ama çıkarırız.
Güzel işte tam senlik.
Nereye?
Çok güzel. Tam benlik valla.
Şey yapışkan var ya renkli dolaplara.
Tam yerime düştüm. Süper. Harika.
Senin odun da bolmuş.
İstersen çıkarabilirsin.
Evet, odun da bol.
Bu ne?
Oraları da yapacağız, da yapma.
Ağacı.
O ne ağacı? O çiçek. Çiçek aşkım o. Çok güzel açar.
Duvarları boyayacaktık. Dedim ki gelin istediği renge boyasın.
Hı.
Biz boyarız, biz
Yüzünü korsun oraya.
Hı.
yaparız dedi. Diğer yukarısını boyadık.
Fazla tüp de yakmaz. İsterse diyor, ben konuştum adamla.
Dışını istediğim renge boyayabilir miyim?
He?
Dışını istediğim renge boyayabiliyor muyum?
Boyayabilirsin.
Ha tamam. Yavrum ses yapma aşkım. Dur.
İsterse dedi, doğalgaz da çektiririm dedi.
Dışarı değil, istediğin renge boyayabilirsin.
Ay, çektirsinler dedi sizi.
Tabii ki boyayabilirsin.
Ha ha
İstediğin renge boyayabilirsin.
Aydan aya keserler dedi.
Ben burayı boyamadım yani dedim ya, yani gelen boyasın, gelen de boyamadı.
ha. Olur. Ha, ha, evet.
Öyle kaldı. Yoksa boyanacaktı burası.
Tamam.
Şeyi söyledim, doğalgazı söyledim de.
Doğalgaz dediğim gibi eğer isterseniz ben müracaatımı yaparım.
Hı hı.
Ama benim şu anda maddi olarak durumum yok.
Benim de yok vallahi.
Şimdi onun da yok.
<laughs> Onu ileride konuşuruz abi.
Yani
Önümüz yaz zaten. Şu an doğalgazı düşünmenin çok anlamı yok.
Evet.
ileride şey yaparsak hani şöyle yaparız en kötü şartlarda.
Hı hı.
Ben de biraz durumum düzeltirim. Hani bir kısım sen versin, bir kısım ben versin. Bir kiradan düşeriz onu.
Aynen.
Ha tamam.
Ben de bu sefer çektiririz buraya doğalgaz.
Tamam.
Kışın burada doğalgaz iyi olur.
Tamam.
Evet.
Okey.
Ama soba dersen eyvallah. Kuzuna korsun.
Hı.
Sıcak suyun var. Mutfağa bağlı hepsi sıkıntı yok.
Ha şimdi.
Süper.
Şimdi şey var.
Ha.
Termosifon var burada.
Ha.
Ne güzel. Onları görmedim.
Güneş enerjisi mi?
Sen niye hocaya
Güneş enerjisi mi
Çok güzel.
bakmadın ki?
var?
Evet, bakmadım o.
Yo, normal elektrikli
Yok.
Ha, elektrikli.
termosifon var.
Ben şu doğaya bakıyorum abi. Doğayı çok seviyorum.
Dua istediğin kadar kendini çekersin.
<laughs> Eh, aynen.
Termosifon var.
Kışım bu kışım.
Tamam, süper.
Doğalgazı bağlarsan ısınırsın.
Benim torunum ne eskiden
Tamam.
Şu anda klimayı yeni yaptırdım.
oynardı benim kışımla
Bak full
Ha,
ya.
bakımlarını yeni
tamam.
Benim kışımın ismi de
onarımı yaptım.
Zaten klima var ya.
Nisa.
Özlem'in de var kliması.
Evet,
Klima
Ha, onu da var.
Nisa senin
burada yazın çok önemli.
Evet. Ha,
torunun.
Yazın burası sıcak olur.
evet. Üstü açık çünkü.
Yazın çok sıcak olur burası.
Ama kışın da nereye kadar gidersin
Hı.
Bu 4 yaşına girecek Ekim'de.
klimalan? 12. aylara kadar gidersin klimalan.
O da Ekim'de.
Hı. Hı.
Ama sıfırın altına veyahut da işte 3'leri aşağı düştü mü klima işe yaramıyor.
Ekim'de o 4 yaşına 4,5 oluyor herhalde. Bu maşallah konuşuyor,
Bilginiz
Evet,
bizim bu tam
olsun.
anladım.
konuşamadı.
Soba yakarız.
O zaman ya kuzuna kuracaksın 3-4
Evet.
Her şey diyor.
aylığına ya da
Ya da doğalgaz.
Maşallah
doğalgaz.
Şey, ısı yalıtım var mı burada?
maşallah kuşum benim, maşallah kuşum.
Var var.
Biraz geç.
Ha.
Şöyle var.
Ha.
Ya aslında bizim hepimiz o
Bu komple yudokla yapılmıştır bu.
Ha.
onlar erken konuştu.
Yudok zaten ısı yalıtımlı.
Evet.
Niye telefondan mı
Evet.
Arka tarafı konteynerin etrafı straforla yapılmıştır.
artık televizyon çok telefon çok etkiliyor.
Ha, tamam.
Hem beyin gelişimini etkiliyor.
Üstte de iki katı strafor vardır ha.
Çok telefon.
Hmm, tamam. Tavanda.
Uyuyan kadar
Oho, ısıyı da salmaz burası.
Tavan var ya iki kat straforludur.
Tamam, çok güzel.
öndeyim,
Çok
Ben
Burası ısıyı da
güzel.
devam
salmaz.
burada bir sefer kuzuna yaktığım zaman var ya, bütün odalarında açıyordum
ediyorum. Şimdi diyorum ki kızım sizin hiçbiriniz geç konuşmaz.
İçerisi kuduruyordu
kapıları var ya,
Hepsi
zaten.
uf
erken
Ha,
içerisi var ya
konuşuyor.
süper.
Siz de öyle, o da sana
oluyordu hamam gibi.
Şey, dışarıda mesela ateş yakabiliyor muyum?
benzemesi lazım. Yani erken konuşmak.
Tabii yakabilirsin.
Şu adam
Ha, tamam.
Burada yak.
şey
Tamam.
Problem yok ama yani böyle bir yeri yakmayın da.
Konuşuyor ama cümlesi
Yok canım, Allah korusun.
<laughs>
<laughs> Yemek yapacağım da burada.
Sadece şurada şey var abla.
Ne?
Ama şu anda güzeller.
Buraya herhangi bir kazık kazayım demeyin.
Ha, ha, tamam.
Bak şuradan yukarı bak. Şu
Benim bir 2
Ha, ha,
duvar var ya. Bu duvardan
yaşında o bir şey.
ha, ha, tamam.
buradan hem elektrik tesisatı geçiyor hem tuvalet boruları falan su boruları buradan geçiyor.
Tamam. Ha, tamam, söylediğin iyi oldu.
Sen zaten hanım şöyle bak. Bir şey yapacaksın ya.
Ha, evet.
Mutlaka istişare yap.
Tabii.
Danış.
Hani ola ki şu çiçekleri kazayım oraları yapayım derseniz onun altına çok inme.
Ha, ha, tamam.
Orada hem elektrik borusu hem su var hem de şey var.
Al al.
Tamam.
Şeyi de ben topladıklarımdan da al.
Ya elektrik demişim. Ha, elektrik de var.
Ben topladım ki yıkadım onları.
Şu bir de gelen elektrik
Gel.
Ha.
oradan geliyor.
3-5 lahana koparttım da.
Şimdi ben burayı sürdürmek istesem var mı öyle?
Sürdürebilirsin.
Orada
Adam var mı?
Var var var.
Ha.
al poşet.
Şeye konuşuruz. Ben sana yönlendiririm onu.
Tamam. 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 Süper. Tamam.
Süreriz.
Çok güzel. Süper.
Onu yönlendiririm sana.
Suyu kapat istersen, bak akıyor.
Suyu kapat hanım.
He?
Suyu kapat canım.
Heh.
Buradan mı kapanır?
Bak kırmızı vana.
Ya, o ilerideki bana var orada.
Çok güzel vallahi, tamam. Hı. Çok beğendim. Hı. Kocaman bahçem var. Biz arkadaşlar bu evin alt tarafına doğru çöplük götü derdik.
Ben şimdi eğer buralara ekin dikseydim nelerim vardı bahçede, lahanalarım, her şeyler.
Yani çöplük götü derler. Böyle tarlaya bizde öyle bahçe mahçe demezlerdi. Mesela çöplük götünden git lahana topla gel, pancar topla gel, işte pazı topla gel.
He, vallahi. Aynen öyle.
Çok güzel. Kızlar nereye nereye ne ekelim
Semoş bol bol pazı dikelim.
Bazı çok güzel olur.
İstediğin için çok güzel her şey
belirleyin.
Hatta bunları geçen
lahana.
Bak bura evin
Toprağı nasıl
dışarıdan da
önü,
verimli mi?
getirdim. Ev sabırı var hep
verimli burası aşkım.
Toplana hiç dikmedim.
lahana bak.
Onu bilemiyorum ne zaman
Hı.
Buralara
Burası arkadaşlar evin alt tarafı.
ekiliyor. Hiç dikmediğim için. Ben bunun kendi tohumunu ekiyorum, bir
Şurası önü.
Ama ben tohumu hanım bıraktım.
haline getirip lahanamı dikerdim.
Burası önü.
Onları getirdim. Yok ben de Cengiz
Hep burada ne kadar tohumum
Buraya aşağıda böyle bahçe.
istemiyorum ama şu an
vardı.
Bakın
var.
Kesti attım.
görebildiğiniz yer.
Pırasalar var.
Nereye ne dikeyim şimdi söyleyin.
Oradakileri sarımsak onları da kullan yersiniz orada.
Tavuk falan da yap dedi. Burada çilekler var.
O aşağıda taze soğan var.
Çok güzel. Böyle. Hadi yazın buraya ne dikeyim.
Ama şey de var orada.
<coughs>
Onlar kalktı,
Soğanlardan
Kadın bezelyeyi yanlış yere dikmiş.
onlardan şey yapalım.
Yani ortaya dikmiş.
yani.
Sizden bilgi istiyorum. Nereye ne dikeyim? Ay çok güzel. Dümdüz bir de. Sulama sistemi de var bakın borular. Harika vallahi. Tam yerime düştüm yemin ederim. Oh. Şeyden Kocaeli'nden Emineciğim fasulye vermişti. Onları da dikerim. Çok güzel ya. Harika oldu bu iş. Hı.
Semoş.
Sevdiğim çiçekler. Çiçek hastasıyım.
Evet, çiçekler de çok güzel.
Hele şunlar var ya abla bak.
Naneler de güzel ama.
Nanelerden toplayıp kurutup
Ha,
Bak.
koydum
evet.
Azıcık aha aldım azıcık.
şeyde.
Bak şu çiçeklerim var ya hiçbir yerde yok.
Evet.
Şu uzunlar var ya onlar açmadı.
Ha, bunlar. O
Onlar bir
Bunlara farklı değil, biz
çok güzel.
açtığın zaman
karanfil değil, karanfil değil, onlar başka bir
Ha.
kokusundan şurada oturamıyorsun ha.
şeydir. Zambak diler, zambak.
Öyle mi kokuyor? Ay.
Değil.
Çok güzel.
Bunlar değil, bu açacaklar biber kalktı, zambak
Aha bunları diyor.
He he he.
diler, Biz karanfil değiliz ama zambak.
Onlar var ya değişik, çok değişik bir şey.
Ha bak
Karanfil diyor.
Semoş'un da çiçeği çoktu da
bu
O da
geçen olmuş.
da hep bit
O
çiçek açmış.
olmuş ya.
da çiçek açıyor.
O çiçek açar.
Bit atmış bit.
He, ama niye açtı bilmiyorum.
Bak.
Hep.
Aa.
Bu ne ağacı?
O da çiçek.
Çiçek. Çok güzel bir çiçek.
Bu şey aşkım Japon çiçeği. Bu çok güzel açıyor.
Heh.
Ha.
Arkada da var ondan.
Ben.
Şey al, fıs fıs alırsın.
Ha. Aynen.
Böcek ilacı.
Ha. Tamam abi yapalım sözleşmeyi.
Hadi yapın da.
Hı.
Hanım bir çay yapsaydım ulan.
Yok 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 abicim yok. Sonra içeriz çayı.
Sözleşmeyi yapın sonra bol bol içilir içer.
Ha. Aynen. Ben çay hastasıyım zaten.
Ben vaktim geliyor çünkü. Servis saati geliyor.
Ha.
Nerede yapacağım?
Hı.
Bu kız kime benzedi ya? Maşallah.
O kız anneannesine benziyor.
Annesine. Annesine benzemiyor mu?
Senin ismin ne canım?
Bal bal o.
Hayırlı günler, Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Ha. Hadi. Hı. Hı.
Allah'a emanet olun.
Ay çok güzel. Ha. Kız arabaya binecek, kucağına al beni diyor.
Neydi?
Tava da atmışlar. Ay çok güzel bakın arkadaşlar. Harika harika. Aşkım sen beni aşkım ileriden al. Hadi bay bay. Heh. Ay harika ya, gerçekten müthiş. Üf bayıldım. Ay. Bayıldım bayıldım. Ay. Çok güzel. Aman Allah'ım. Bu nasıl bir güzellik. Ay. Şuraya bakın. Ay bakın. Biz şuna susam çiçeği derdik. Ay şunlar da çok güzel. Nereye la? O da şaşırdı. Ay çok güzel. Haydi. Böyle mi? Ay. Konumu ayarlıyor herhalde. Vallahi çok güzel. Hı. Müthiş. Ay. Hiç araba falan da geçmiyor. Çocuklar bol bol oynasınlar. Yavrularım rahat etsin. Heh. Ha, bak ben doğru yola gelmişim. Heh. Ay çok güzel, çok harika. Hı. Bıraksa da yürüsem ben vallahi. Şuna bak. Heh. Çok güzel değil mi Saliha?
Çok güzel vallahi, çok beğendim.
Ay.
Annem Allah Allah.
Ay. Harika.
Deniz havası ne kadar fark ediyor görüyor musun?
Bura bir de denize de yakın.
Zaten kalan getirdi.
Muhteşem. Vallahi çok güzel. Bahçeye bayıldım. Bahçe çok güzel.
Oo, sen ana caddedesin yani.
Evet.
Bizi niye buradan getirmedi ki bu?
Konum işte bazen farklı getiriyor aşkım ya. Heh.
Orman içinden getirdi.
Evet.
Şuraya da çok güzel değil mi Semoş?
Aksoylar. Aksoylar.
Düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Ay.
Ne bura?
Çok güzel oldu. Bakın olabildiğince orman.
Ne bura?
Tam tam benim yani. Benim mekan.
Hayır, yalandı.
Burası orman, beni yorma.
Yalandı.
Heh.
Neyse.
Vallahi ektik sat diyor abi.
Ama anlamadım.
Abla da. Bayan.
Abla.
Heh. Neler neler yaparız.
Hiç midem bulanmazdı benim ya. Arabaya bindim midem.
Ha, şöyle çok güzel.
Şeker yapıyor abla, şeker.
Evet, düşüncelerinizi merakla bekliyorum. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Dua edin bana bol bol.
Olan 37 dakika.
Bol bol dua istiyorum.
Aa canım.
Bakın. Çok güzel buralar. Allah'ım cenneti yaşayacağım. Gel şuna bak, diken uçlarına bak Allah'ım. Yarın da burada olacağım.
Semoş akşam sabah dikeni tutalım.
Evet. Gerçekten kavurup kavurup yerim. Ben akşamdan tüpümü hazırlayayım. Yarın hem depsot kirayı getireceğiz. Hem de işte bahçelerde bir şeyler yaparım. Çok güzel oldu ya. Böyle işte arkadaşlar.
İstersen gelirim yine.
Gel gel. Gel aşkım. Ha, geliriz beraber. Küçük tüpü falan ayarlayayım akşam ben. Beni daha var ya kimse hiçbir yere ne çağırsın, ne öyle yapsın. Ben orası, orada ben cenneti yaşayacağım, huzuru yaşayacağım gerçekten.
Ben zaten çağıramam ki daha. Ne olacak şimdi?
Ben ne yapayım sen de, ben bina içi istemiyorum, ben orman istiyorum vallahi.
Anca cenazeme gelirsin.
Ya Allah korusun be deli. Deli misin? Aşkım sen bizi yine bu saatlerde atarsın buraya. Bizi bırakır gidersin. Tamam aşkım. Bir diken ucu kavurayım da yiyelim orada.
Evet.
Bir demlik de çay. <laughs>
Ana evlerde yatacağız.
Aşkım eşyalarımız gelince yavaş yavaş. Ha, böyle işte. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlarım.